Cem Keçe. Erken boşalmayı önlemek için birkaç teknik önerim. Ya bu erken boşalma beni öldürdü, kanser etti be hocam.
Neden? Ne söyledik? Bütün 100 erkekten 70'inde var ve burada yaş sınırlaması yok.
Türkiye'de. Evet.
Evet hocam. 100 erkekten 70'inde var. Gençlerde de var, orta yaşlarda var. Ha ne oluyor? Bu başlıyor ergenlik döneminde, evlendikten sonra da devam ediyor. Bir ömür boyu devam ediyor ve bunun yaş sınırlaması yok.
Karısını da tatmin edemiyor tabii o zaman bu durumda.
Edemediği için ne oluyor? Öfkeli, sinirli kadınlar meydana geliyor. Öfkeli, sinirli kadınların yetiştirdiği çocuklar öfkeli ve sinirli oluyor. Bunlar da ileride erken boşalıyor.
Evet.
Yani bu hep kısır bir döngü. Peki bir şey daha ben söyleyeyim burada. Ya hocam bunlar yoktu da yeni mi çıktı?
Yeni mi çıktı? Nereden çıkarttın hocam ya sen?
Yeni nereden çıkarttın bunlar?
Bela mısın hocam Türkiye'nin başına?
Ha bela mısın derseniz ben şunu söyleyeyim.
Gelmedin bir hafta Erkan Tan Türkiye'nin cinsel hayatını etkiledi diyorlar bana.
Aynen öyle oldu ama bunlar
Bela mısın sen? Yoktu eskiden böyle.
biz bela değiliz ama kim bela onu söyleyeyim. Bir, Türk insanı kapitalist sisteme teslim olduğu andan itibaren, yani insanların artık bencilleşmeye başladığı, büyük şehirlerde yoğunlaştığı dönemlerden sonra dostluk, arkadaşlık, aile ilişkileri koptu.
Yoktu.
Akrabalık ilişkileri koptu. Eskiden ne vardı? Sadıçlık kurumu vardı.
Evet.
Sadıçlar o mahallenin, o köyün, o ilçenin en delikanlı abileriydi ve en yırtık.
Hem böyle bıçkın böyle biraz.
Tabii bu işten tecrübeli insanlardı.
Yırtık.
Bu kurumu biz ne yaptık?
Evet.
İçini boşalttık. Damat tıraşı yaptıran, gelinin duanı tutan kişi haline getirince insanlar bilgisiz gece şekilde ilk gece yaşamaya başladılar ve ilk gece sorunlar daha sonraki geceleri de ipotek altına aldı.
Aldı.
O yüzden bu kurumun içi acilen doldurulmalı. Nasıl doldurulacak? Çünkü kapitalist sistemi şimdi geriye çeviremeyiz.
Evet.
Anadolu'nun o hoş, sevecen kültürünü Anadolu'ya gittiyseniz görmüşsünüzdür.
Tabii ömrüm orada geçti ya. Nasıl gittiyseniz hocam.
Komşu, işte onu söylüyorum.
Evet.
Yani komşusu açken tok yatamazdı bizim insanımız.
İnsanımız. Evet. Bunu geriye çeviremeyiz. Nasıl yapacağız peki?
Çeviremeyiz. Neden? Çünkü ben üst kat komşumu tanımıyorum. O beni tanımıyor. Evime gelip daha çayımı içmiş değil. Şimdi böyle bir ortamda sadıçlığı nasıl meydana getir?
Doğru.
Bu devletin görevidir. Buradan Sağlık Bakanlığı'na ve diğer yetkililere sesleniyorum. Mutlaka ergenlik öncesi, evlilik öncesi cinsel danışma ve rehberlik hizmetleri yasal zorunluluk olmalı. Bir adama arabayı veriyorsunuz, insan yapımı bir arabayı.
Evet.
Kullanması için ehliyet veriyorsunuz, psikolojik terapiden geçiriyorsunuz, sağlam mı değil mi diye. Anne baba olacak bu, geleceğimizi yönetecek, çocukları büyütecek. Bunlara hiç kimse bir şey sormuyor. Bu çok büyük yanlış. Evlilik öncesi, ergenlik öncesi cinsel danışma ve rehberlik hizmeti şarttır bu ülkede. Yapmayan büyük suç işler.
Allah Allah.
Çünkü neden? İçi boşaltılmış bir kurum var.
Hiçbir siyasi partinin ana gündeminde bu yok.
Efendim, ya siyasi partilerin hepsi benim gözümde şu anda aynı.
Herkes Cumhurbaşkanlığı seçimini konuşuyor. Evet.
Hiçbir farklılıkları yok. İktidar olan muhalefeti, muhalefet olan iktidarı eleştirir.
Evet.
Ama özüne dönüp halkın sorunlarına baktığımızda halk bugün cinsel problemlerle boğuşuyor. Ama konuşamıyor, ifade edemiyor.
Evet. Oradan çıktı bunlar yani.
Terör cinsel problemlerden kaynaklanır bana göre. Katılırsınız, katılmazsınız. Ekonomik sorunlar oradan kaynaklanır. İş veriminiz düşer. Düşünsenize buraya gelen insanlar sinirli, gergin gelmiş, o gece başarısız olmuş, kendini kötü hissediyor. Buradaki olamamış.
Karısıyla beraber olamamış ya da karısı kocasıyla beraber olmuş ama tatmin olamamış.
Ne oluyor? Aldatma yaşanıyor vesaire. Bütün bunların şu ortamda verim daha fazla olmaz mı?
Nereden bildin hocam? Şimdi bir soru var. Eşimi aldatıyorum.
İçime doğmuş.
İçinize doğdu ve Farklı kadınlarla birlikte olmak istiyorum. Bu bir hastalık mı? Şimdi tedavisi var mı? Adam açıkça söylemiş.
Tedavisi var. Bu bir hastalık da değil ve pek çok...
Allah var. Evet. Niye başka kadınlarla beraber olmak istiyor?
Neden yaşar başka kadınlarla? Bir, eşinden aradığı huzuru ve mutluluğu bulamaz.
Evet.
Eşiyle tatmin olamaz. Eşiyle bir çatışması vardır. Ya onu cezalandırmak için ya da belli bir zevki ve tadı alabilmek için yapar.
Evet.
Bir de Türk erkeğinin şöyle bir yapısı vardır. Evlenilecek kadın ve sevişilecek kadın diye iki kategoriye ayırır.
Allah Allah, doğru vallahi ya.
Neden?
Evet.
Çünkü evlendiği kadın da sadece çocuk yapmak üzere bir birliktelik yaşar ve yaşadığı birliktelik sonucunda da tatmin olamaz.
Hı.
Ama arkadaşlarıyla konuşmalarına vesaireye baktığımızda bir de tad alması gerektiğini düşünür. Onu da dışarılarda arar.
Evet.
Yani böyle de bir yanlış düşünce var. Bu doğru değil. Çünkü biz ne diyoruz? Evdeki kadın sizin sevgiliniz de olsun, karınız da olsun, çocuklarınızın annesi de olsun. Her şeyi orada bulun.
Evet.
Cinsel Tıp Enstitüsü olarak Türk aile bütünlüğünün, birlikteliğinin arkasındayız ve bunu destekliyoruz.